Bezelyeye baskın. Tamam.
Saf çiftlik.
Yeşil tohumu çaprazladım. Fenotiplerine de bir bakalım.
Yüzde elli sarı tohumlu, yüzde elli yeşil tohumlu.
Yüzde yeşil.
O zaman yeşil tohum. Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A. Hadi ikinci nesilleri bulalım.
Yüzde yirmi beş yeşil.
Güzel. Yüzde yirmi beş genotip. Birinci kuşağını geçtim. Bu birinci nesilim. Büyük A, büyük A. Statik. Statik de bitti benim için. İki elektron koyuyordun en fazla ama
Ben bitmeyelim herhalde.
gidelim gidelim.
Şu kısma çatalı diyorduk. Bu kısımda ne vardı?
İki. İki.
iki. Bu yüzden de örnek verebilecek var mı? Evet kızım.
Bir, dört, dokuz.
bir, dört, dokuz. Sayılardı. Evet. Tam kare sayılarım nelerdi? Hocam örnek veriyorum. yüz yirmi bir vardı. yüz yirmi bir kök A biçiminde verilen sayıyı kök A'yı mesela kök yirmi dört diyelim. Kök yirmi dört. Nedir hocam kök yirmi dört? Algoritmaydı. Aferin çocuklar. Kök yetmiş beşin farklı şekillerde kimler söyleyebilir? Harikasınız. İkili gruplandırıyorduk. iki tek kalanları çarpıp yani otuz ikinin
yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş.
Merhabalar, ismim Can Baysal, Alanya ATABEM birim sorumlusuyum. Her sene çocuklarımızı L G S sınavına ve Y K S sınavlarına hazırlıyoruz. Bu sene de, daha doğrusu her sene olduğu gibi L G S'de gene birbirinden farklı başarılar elde ettik. Çocuklarımız bölgenin en iyi okullarından olan Hüseyin Girnes Fen Liselerine, hemen komşu ilçemizde bulunan Gazipaşa Fen Liselerine giriş yaptılar. Onun dışında Türkiye genelinde beşinci Antalya'nın ilk kez Alanya'da açılan Siber Güvenlik Lisesi'ne çocuklarımızı yerleştirdik. E, genele bakmak gerekirse sınavlı sınavsız fark etmeksizin yüzde yüz başarıyla bütün çocuklarımız liselere yerleştiler. Süreç çok uzun bir süreç. Biz derslerimize geçen sene bir Temmuz'a başladık ve yaklaşık olarak on bir aydan bahsediyorum. İniş çıkış süreçleri oluyor. Rehberlik servisimiz çocuklara çalışma programları, yatma kalkma programlarını tutun da yemek programlarına kadar her şeylerin özel olarak ilgilenen bir durum var. Sadece akademik anlamda değil, sanatsal anlamda da çok başarılıyız. Birçok öğrencimiz Güzel Sanatlar Lisesi'ne yerleşti. Bunun da ayrı bir mutluluğu var. Her anlamda Var olmaya çalışıyoruz.
Merhaba, ben İrem Söylemez. L G S sürecinde Alanya ATABEM ile birlikteydim. Ee, Alanya ATABEM ücretsiz bir kurs merkezi olmasına rağmen diğer ücretli kurs merkezlerinden hiçbir farkı yoktu. Öğretmenler sadece ders konularında değil, e, diğer işte e, duygusal, motivasyon, o tarz konularda da her zaman yanımızdaydı ve arkamızda destekçimizdi. Bize bu imkanları sağladığı için Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
Benim adım Ela Benli. Bu yıl Alanya ATABEM ile beraber ilerledim. L G S sürecimde Alanya'da ilk defa açılan Siber Güvenlik Lisesi'ne birinci sırada yerleştim. Bende motivasyon yoktu. Motivasyon konusunda bana Can Hocam çok yardım etti doğrusu. Sonra öğretmenler bana çok yardım etti.
Benim adım Zeynep Sude Aydoğan. Bir seneden beri ATABEM Alanya Kurs Merkezi'nde eğitim görüyorum. Buraya ilk geldiğimde şöyle diyeyim, herhangi bir özgüvenim yoktu. Bu özgüveni inşa etmeme yardımcı olan kesinlikle Can Hoca'ydı. Ders çalışma konusunda dediğim gibi birazcık özgüvene sahip oldum. Süreç içinde çok fazla denemeye girdik. Bu denemelerde tabii ki analizlerimiz çok fazla oluyordu. Analizlerimizde yanlışlarımızın çıktığı konulardan sürekli tekrarlar yapıyorduk. Daha fazla üstüne duruyorduk. Benim ilk hedefim, gözüme koyduğum ilk hedefim Hüseyin Gelenes Fen Lisesi'ydi. Bu kurs sayesinde de hedefime yerleştim.